Tarım ve hayvancılık alanında birçok üretimde Türkiye'de ilk on sırada yer alan Aksaray'da organik ve G D O'suz sarımsağın hasadı başladı. Geçen yıla oranla bu yıl daha yüksek rekolte veren sarımsaklar tarım işçileri tarafından hasat edilirken, yüz dönüm arazide iki yüz ton bandında sarımsak elde ediliyor. Üretici Aydın Öngün tarafından üretilen sarımsak bu yıl yağışların yüksek olması nedeniyle yüzleri güldürdü. Babasıyla birlikte tarlalarda hasat yapan Uğur Öngün, iklim değişikliği nedeniyle bu yıl hasadın on beş gün önce başladığını belirterek şunları söyledi.
iki bin yirmi dört e, sarımsak hasadına başladık şu an. Sarımsaklarımız Türkiye'nin ilk ve tek organik olan sarımsakları. Geçen yıl üretimimiz biraz daha e, düşüktü ama bu sene rekolte biraz daha yüksek. Şu an rekolte olarak ortalama iki ton bandında bu yıl inşallah hedef, e, hedeflerimizin içerisinde bu zamana kadar yaptığımız hasatlarda ortalama bir ton altı yüz, bir ton sekiz yüz, bir ton dokuz yüz aldığımız yerlerimiz var. Ama hasatın büyük bir bölümü daha hala devam etmekte. Normalde sarımsağın, e, organik sarımsak geçiş bir, iki ve üçüncü yıldan sonra tam organiğe geçiyoruz. E, bu yıl yedinci yılımız bizim ama biliyorsunuz mev-, mevsim şartlarından ve özellikle iklim değişikliğinden dolayı e, bu sene biraz daha e, yıl on beş gün önden geldi. O sebepten dolayı biz ilk etapta e, biraz tereddütlerimiz vardı rekolteden dolayı. Ama şu an rekolte istediğimizden çok çok daha üst. Sarımsak Aksaray'ın e, ata tohumundan e, geliştirilmiş bir çeşit. E, G D O'suz ve tam organik olarak üretimimiz devam ediyor şu an. yüz dönüm arazide e, sarımsak, organik sarımsak üretimimiz var. E, rekoltemizde beklediğimiz iki yüz ton bandında bu yıl inşallah.